Arkadaşlar merhaba. Google'ın yapay zekası Nano Banana'ya büyük bir güncelleme geldi. Bu videoda sizlere Google'ın görsel oluşturmak için kullanılan bu yapay zekasını kendi Etsy ve Amazon mağazanızda Print on Demand iş modeliyle satış yapıyorsanız nasıl kullanabilirsiniz, onun üzerinden geçeceğim. Nano Banana Pro'nun önceki sürümüne göre olan farklılıklarını ve P O D iş modelinde satış yapıyorsanız kullanabileceğiniz dört farklı senaryo üzerinden geçeceğim. Videonun tüm Etsy ve e-ticaret satıcıları için faydalı, bilgilendirici ve rehber niteliğinde verimli bir içerik olmasını umut ediyorum. Videoya geçmeden önce hem kendim hem de firmam hakkında kısa bir bilgi vermek isterim. Adım Emin, firmamızın ismi Podbul. Podbul iki bin yirmi dört senesinde New York merkezli baskı atölyemiz üzerinden Türkiye'deki e-ticaret satıcılarına Print on Demand alanında hizmet verdiğimiz yeni girişimimiz. Sosyal medya kanallarımızda bu videoda olduğu gibi genel olarak Etsy, yapay zeka ve e-ticaret konuları hakkında bilgilendirici içerikler çekmeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olursanız siz de bu içeriklerden faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yapay zeka her geçen gün hayatımızda daha büyük yer edinmeye devam ediyor. Özellikle bu sene P O D iş modelinde görsel oluşturma bakımına devrimler yaşadık. Aslında bizim de Podbul projemizi başlatırken bizi motive eden ana sebeplerden bir tanesi bu yapay zekadaki gördüğümüz hızlı gelişmeydi. Çünkü ben ilk baskı makinemi hemen hemen bütün mal varlığımı yatırarak, büyük bir risk alarak aldığım iki bin on altı senesinde sadece bu makineyi almak yetmemişti. Aynı zamanda ilk başta freelance olarak, sonra tam zamanlı olarak bir grafiker arkadaşa ihtiyacım vardı. Yani işe bir grafiker almıştım. Photoshop bilen, Illustrator bilen, CorelDRAW gibi yazılımları bilen birisine ihtiyacım vardı. İlk başta sadece Etsy'de satmıyordum. Amazon ve eBay üstünde daha çok aktiftik. eBay ve Amazon'da mağaza açıp bir tane tişört baskı makinesi alıp bütün bunlar e-ticarete başlamak için yeterli değildi. Fakat şu an bu yapay zeka araçları, Podbul'un bu güzel yazılımıyla buradaki yüksek kapasiteli baskı atölyemizi Türkiye'deki e-ticaret satıcılarının hizmetine sunmamız bu işe erişimi çok kolaylaştırıyor. Bu iyi bir şey, aynı zamanda da kötü bir şey. Ne demek istiyorum? Bir şeye giriş, erişim çok kolay olduğu zaman orada rekabet de artıyor. Her ne kadar evet tasarımları yapması, üreticiye ulaşması, Podbul ve bu videoda konuşacağım yapay zeka araçlarıyla daha kolay olsa da rekabet çok arttığı için satış yapabilmek her geçen gün zorlaşıyor. Biz de sosyal medya kanallarımızda bu sebeple sürekli olarak böyle içerik çekiyoruz. Fakat ne olursa olsun eğer bu işi profesyonel bir şekilde yapıyorsanız bu videodaki, daha önceki videolarımda kullandığım ChatGPT gibi yapay zeka araçlarının mutlaka ücretli pro sürümlerini kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ne olursa olsun print on demand iş modeli de olsa evet envanter riski yok. İlk başta bir ürün satın almıyoruz. Satış aldıktan sonra tedarikçimize parasını veriyoruz. Fakat bu bir ticaret arkadaşlar. Ticarette ne kadar çok para harcanırsa o kadar çok para kazanılır. Ticaretin kuralıdır bu. Dolayısıyla siz eğer bu işi ciddi olarak yapmak istiyorsanız, sadece hobiden, çıkıp ciddi manada gelir elde etmek istiyorsanız mutlaka bu yapay zeka araçlarının kullandığınızın, beğendiğinizin, çünkü çoğunun ücretsiz sürümü de var ama bir yerden sonra sizi limitleyeceklerdir. Bunlara bütçe ayırmalısınız. Bizim Podbul'daki amacımız bilgiyi, eğitimi, tecrübeyi ücretsiz kılarak insanların bütçelerini, işlerini büyütmelerini sağlayacak pazarlama ve bu videoda olduğu gibi yazılım ve yapay zeka araçlarını harcaması bu bütçeyi. Biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir eğitim sektörü var. Eğitimler başlı başına çok pahalı. Burada eğitimlere karşı bir şey de söylemek istemiyorum. Demek istediğim şey, biz Podbul'da bir tedarikçi olduğumuz için zaten bir müşterimiz bu videolardan bu işi öğrenip başarılı bir seviyeye geldikten sonra yeterince para kazanıyoruz. Dolayısıyla daha fazla müşteriye ulaşabilmek için bu şekilde zaman buldukça içerik çekiyoruz ki insanlar bu bütçelerini eğitime, oraya para harcamadan direkt olarak işlerine fayda sağlayacak bu yapay zeka araçlarına versinler. Google'ın yapay zeka ekosistemi diğer yapay zeka firmalarına göre birazcık daha farklı. Bir tane modele birden fazla yerden erişim yolu veriyor. Mesela bu videoda konuşacağımız bu Nano Banana Pro isimli yapay zekası hem şu an ekranımda gördüğünüz Gemini üzerinden, Flow kullanıyorsanız video editler için çok kullanılır. Onun üstünden, Google A I Studio'dan farklı farklı yerlerden erişebiliyorsunuz. Ben bu videoda Gemini üstünden kullanıyor olacağım. Burada da bizim Pro üyeliğimiz var. Aylık yirmi dolar veriyoruz. Bu Türkiye'de geçerli mi bilmiyorum ama Amerika'da öğrenci, sanırsam Türkiye'de de geçerli. Öyle bir uygulama görmüştüm. Öğrencilere de ücretsiz olarak bu A I Pro'yu Google veriyor. Free özelliğiyle test edebilirsiniz. Günlük limit veriyor. Eğer ciddi bir şekilde zaten satış almaya başladıysanız kesinlikle bunun profesyonel sürümünü de tavsiye ediyorum. Bunun ya da başka yapay zekaların. İlla burada ben Gemini almalısınız demiyorum. Demek istediğim şey aslında yapay zeka bu işi ciddi yapan her insanın bütçesinin bir kısmında olmalı. Çünkü çoğu insan, çoğu profesyonel satıcı bunları kullanıp siz kullanmıyorken bu insanlarla rekabet etmeniz zor ve sürdürülebilir olmaz. Evet arkadaşlar, videonun başında dört tane farklı senaryolardan bahsetmiştim. Bu yapay zekayı kullanabileceğimiz. Ve Nano Banana zaten bu sene başında çıkmış güzel bir yapay zeka modeliydi. Şu an biz Nano Banana Pro yani ikinci sürümünü kullanıyoruz. Ben şimdiye kadar hiç Nano Banana ile alakalı Podbul kanalımızda video çekmemiştim. Bunun da sebebi özellikle Print on Demand iş modelinde çok önemli olan tipografi konusunda çok kötüydü. Ya çok kötü demek istemiyorum da OpenAI, ChatGPT üzerinden kullandığımız DALL-E üç çok daha iyi iş çıkartıyordu tipografi bakımına. Yani tipografi dediğim şey yazılar, fontlar. Fakat özellikle bu güncelleme ile bunu çok geliştirmişler. Ben bu videodan önce zaten bir iki test yaptım. Şimdi birlikte tekrar test edelim. Mesela bilgisayarıma şuradan Upload Files diyorum. ChatGPT'den az önce şöyle bir tasarım yaptım. Arka planında bilerek siyah tutuyorum. Burada New York yazan bir tasarım. Diyelim ki ben bu fontu tutmak istiyorum. Böyle güzel bir tasarım fontu buldum. Farklı bir Amerika'da şehir ya da eyalete uyarlamak istiyorum. Çok basit bir promptla bunu yapabiliyor. Deneyelim. Replace New York with Boston. Bu yeni Pro sürümünü kullanmak için mutlaka burada Thinking with three Pro seçmeniz lazım ve buradan Create Images'e basmanız lazım. Yani şu an zaten burada muz işaretini görüyoruz. Bu Nano Banana demek. Burada da sağ tarafta da bu Thinking with three Pro'yu seçtiğiniz zaman şu anki videoda bahsettiğim yeni sürümü kullanıyor olacaksınız. Ücretsiz sürümde bir iki tanesinden sonra sizi diğer sürüme yönlendirecek. Şimdi tekrar bu promptu gönderiyorum. Replace New York with Boston yazdım ve gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir iş çıkarttı. Fontları bile aynı tuttu hemen hemen. Hatta hemen hemen değil, aynı font tutmuş. O'dan anlıyorum çünkü. Ya bu gerçekten inanılmaz bir şey arkadaşlar. Mesela kanalımızda son zamanlarda yayınladığımız Most Likely to Christmas nişinde bir sürü tasarımdan bahsetmiştim. Yani bir tasarımın birden fazla yüze kadar varan varyasyonlarını nasıl satabileceğimizden bahsetmiştim. Aynı zamanda bu tasarımın müşteriden gelen kişiselleştirilmelere göre de özelleştirebileceğinden bahsetmiştim. Şu an bu işlemi normalde biz Canva'da yapıyoruz, Photoshop'ta yapıyoruz, fontu bulmak gerekiyor. Zaman alan bir süreç, bilgi gerektiren bir süreç. Bu yapay zekayla onu denemek istiyorum. Açıkçası bunu şimdi birlikte deneyeceğiz. Oluyor mu olmuyor mu merak ettim. Bu tasarımlardan bir tanesini buraya koyup diyelim ki müşterim başka bir şey yazmamı istedi o tasarıma. Yapabiliyor muyuz? Güzelce birlikte deneyelim. Evet arkadaşlar, tasarımlar bunlardı. Mesela bir tanesini burada seçeyim. Şunu rastgele seçiyorum. Most likely to be the cutest yazıyor ya. Bunu seçeceğim. Bunu buraya bu şekilde deminki gibi ekliyorum Gemini'nin arayüzüne. Şimdi bu tasarımın üstünde most likely to be the cutest, yani Noel günü. Bu tasarımın ne anlamı geldiğini zaten diğer videomda uzun uzun anlatmıştım. Mantığını, satış sebebini, grup olarak alınabilirlik özelliğini. Ama kısaca bu tasarım Noel gününde insanların Amerika'da giydiği bir tasarım tarzı. Büyük ihtimalle bunu yapacağım anlamını geliyor. Bu spesifik varyasyonu da tasarımın diyor ki most likely to be the cutest. Büyük ihtimalle en tatlısı olacağım. Yani bunu genellikle çocuklara alınacak bir varyasyon tarzı. Bir sürü farklı örnekleri var. Ve kişiselleştirmeye çok uygun. Diyelim ki sizin müşterinizden arkadaşlar arası bir Noel partisi yapacaklar. Most likely to be the dumbest, yani en aptalı olacağım büyük ihtimal diye. Diyelim ki bir yakın arkadaş arkadaşına hediye almak istiyor böyle bir tişörtü. Espri amaçlı. Bu şekilde değiştirmek istiyorsunuz. Gemini'ye gelip bunu başarabiliyor muyuz? Başaramıyor muyuz? Beraber deneyelim. Replace cutest with diyorum ve gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bir dakika sürdü, yaptı. İlk başta tasarımın bir yerlerini bozmuş mu bozmamış mı diye bakıyorum. Geyikler o şekilde. Ya evet, hiç bozmamış. İnanılmaz ya. Gerçekten harika. Fontları bile birebir aynı. Gördüğünüz gibi bir promptla artık bu ürünü kişiselleştirebildim. Yani bu ürünün dışında eğer farklı bir kişiselleştirebilen ürün satıyorsanız, zaman zaman YouTube yorumlarında insanları korkutan yan buydu. Kişiselleştirme yapmak gerçekten çok kolaylaştı. Burada şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Belki zaten izleyenlerin dikkatini çekmiştir. Google'ın yapay zekalarında genel olarak şöyle bir sıkıntı var. Ben de bunu çok mantıklı bulmuyorum ama böyle karar vermişler. Sağ tarafta Gemini logosu var. Bunun için başka yapay zeka kullanabilirsiniz. Photoshop kullanabilirsiniz. Zaten ikinci bir sıkıntısı da bu yapay zekanın her ne kadar bu tipografide yazı yazmakta harika olsa da hala arka planı transparan P N G formatında veremiyor DALL-E üçün verdiği gibi.
Dolayısıyla bunu her türlü zaten bir remove background, yani arka planını silme işlemini yapmamız gerekecek. Bunun için biz genellikle Recraft A I'yi kullanıyoruz. Recraft A I hem fiyat bakımına uygun, yeterli kredi veriyor. Upscale gibi, yani çözünürlüğü yükseltmek, vectorize etmek gibi birçok farklı özelliği de olan bir yapay zeka. Gelin beraber bu tasarımı şimdi Recraft A I'ye atıp hem şu Gemini logosundan kurtulalım hem de arka planı beyaz mockup haline getirebileceğimiz, satarsa Podbul'a ya da tedarikçinize P N G formatında iletebileceğiniz bir tasarım dosyası haline getirelim. Bunun için burayı sağ taraftan yüklüyorum bunu ve şimdi Recraft A I'ye gidiyorum. Evet arkadaşlar, Recraft nokta A I sitesine geldim. Buradan yeni bir proje başlat diyeceğim. Şuradan yukarıdan insert diyeceğim. Upload image'e tıklıyorum. Biraz önce bilgisayarıma indirdiğim dosyayı yükledim. Burada şimdi yukarıdan Edit Area, şunu seçerek Edit Area'dan şu şekilde area'yı seçip şöyle yapıp Erase Area dediğim zaman orayı benim için temizleyecek. Şimdi artık bunu ilk başta bir Crisp Upscale'e çevirebilirim. Yani bunun kalitesini ilk başta arttırıp ondan sonra arka planını silmeyi daha mantıklı buluyorum ben. Bu şekilde daha güzel verim alıyoruz. Burada Crisp Upscale yazıyor zaten. Buna tıkladım. Şimdi bunu bayağı bir büyütecek. Evet arkadaşlar, bayağı büyüttü dediğim gibi. Hatta ekranımdan taştı. Demin bin yirmi dörde bin yirmi dörttü. Şu an dört bin doksan altıya dört bin doksan altı oldu. Artık buradan Remove B G deyip arka planını da sildikten sonra bu tasarımı bilgisayarıma kaydettirebilirim. Bu Recraft A I'de mockup yapma gibi özellikler de var ama kredi sistemi var burada. Kredilerinizi mockup yapmaya harcamamayı tavsiye ediyorum. Zaten Podbul'da mockup yapabiliyorsunuz. Canva'da, Placeit gibi siteler var. Gördüğünüz gibi arka planı da sildik. Artık bunu buradan export yaparak P N G formatında arka planını da transparan bir şekilde bırakarak bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Şimdi Gemini'den devam etmek istiyorum. Typografinin önemini ve ne kadar iyi olduğunu birlikte deneyerek gördük. Gerçekten inanılmaz. İkinci özelliği mockup konusunda da gerçekten çok iyi. Diğer modellere göre çok güzel iş yapıyor. Şunu diyebiliyorsunuz. Mesela Gildan on sekiz bin isimli bizim Podbul'da da çok popüler olan, Noel sezonunda çok sattığımız bir sweatshirt ürünü var. Şimdi bu tasarımı Gildan on sekiz bin sweatshirt mockup'ına uyarlamasını isteyeceğim. Bakalım nasıl bir iş çıkartacak. Şu prompt'ı verdim arkadaşlar. Şimdi bu tasarımı yere serilmiş Gildan on sekiz bin sweatshirtlerine koy. dört tanesi olsun. Kırmızı, siyah, yeşil ve natural dedim. Bakalım nasıl bir iş çıkartacak. Evet arkadaşlar, bir dakika bile sürmeden yaptı. Şurada dikkatimi çeken ve çok hoşuma giden bir şey var. Gördüğünüz gibi özellikle siyah ve yeşil mockup'lara kendisi beyaza çevirmiş tasarımı. Kırmızı ve bu natural renginde beyazı anımsatan, sand rengini anımsatan mockup'ta ise siyahı kullanmış. Bu çok güzel gerçekten. Çok başarılı. Ben şimdi yine limitleri zorlamak istiyorum.
Diyelim ki bu tasarım tamam, bir özelliklerinden bir tanesi, ben baktım çünkü ne farklı özelliği var. Birden fazla referans, yani on dörde kadar referans imajı verebiliyoruz burada. Ben şimdi şunu deneyeceğim. Bu mockup'ı diyelim ki çok hoşuma gitti ama bu tasarımın farklı versiyonlarını buraya koymak istiyorum. Ve gerçekten bunu şu an doğaçlama sizle birlikte deniyorum. Oluyorsa da birlikte öğreneceğiz, olmuyorsa da olmuyor diyeceğiz. Burada şimdi dediğim gibi Upload Files'dan, deminki klasörden üç tane seçiyorum arkadaşlar. Most likely to be the Grinch, most likely to be making TikTok, most likely to be on the nice list diye. Bu sweatshirtlerdeki üç tasarımı bunlarla değiştir diye bir prompt verdim ve gönderiyorum. Çok merak ediyorum. Bakalım değiştirecek mi? Sweatshirtleri aynı tutacak mı? Yapay zekaların en sevmediğim yanlarından bir tanesi de her bir defasında tamamen farklı bir mockup veriyor. Yani Etsy'de birazcık mağaza düzeninde benzer mockup'ları kullanmak da çok önemli biliyorsunuz. Durmadan her bir tanesinde yeni bir mockup oluşturması benim yapay zekanın eksik gördüğüm yanlarından bir tanesiydi. Çok merak ediyorum. Bu yeni model bu işi çözüyor mu? Evet ya, inanılmaz gerçekten. <laughs> İnanamıyorum. Ciddi bir şekilde hepsini değiştirdi. İlkini değiştirmemiş. İlk baştaki dumbest to be dumbest, o doğru duruyor. Ondan sonra to be on the nice list, to be on Grinch and to be making TikToks. Gördüğünüz gibi mockup yapmak için de bunu kullanabiliyoruz. Hemen hemen bakıyorum. Fark var mı diye bayağı şu an bir dikkatli bakıyorum. Yok ya, bildiğimiz aynı mockup'ları kullanmış. Yani bu da çok güzel ikinci bir mockup yapma özelliği. Dediğim gibi mockup yapan bir sürü, bütün yapay zekalar mockup yapıyordu. Ama bu şekilde referans görseline sadık kalıp iki üç tane farklı görseli birden bu şekilde değiştirilmesi next seviye yani. Gerçekten bunu da print on demand iş modelinde satış yapan e-ticaret satıcılarının kullanabileceği ikinci senaryo olarak mockup'ları söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar iki tane farklı senaryonun üstünden geçtik. Typografideki güzelliğini birlikte şahit olduk. Mockup konusunda aynı mockup'lara sadık kalarak sanki Placeit'miş gibi nasıl mockup'ları aynı anda değiştiriyor onu gördük. Üçüncü senaryoda lifestyle mockups, yani gerçek hayat mockup'ları. Bunu denemek istiyorum. Şimdi buraya baştan sadece bir tane tasarım vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir prompt yazdım. Bir lifestyle mockup oluştur dedim. Bir bayan Noel sabahı bu tasarımı sahip yeşil bir Gildan on sekiz bin sweatshirt'ü giyerken TikTok çekiyor dedim. Çünkü üstünde de to be making TikTok diyor. Buraya bir de on her phone diye ekleyeyim ve şansımızı deneyelim. Evet arkadaşlar, bitirdi. Tam da düşündüğüm gibi Noel sabahı, yani burada sabah olduğunu görüyoruz. Noel'de böyle insanlar Amerika'da çok hediye değiştirir, bir kahve içer. Arkada Noel ağacı var. TikTok yapıyor. Birazcık elini hiçbir bayan eli gibi gelmedi bana. Birazcık eli garip geldi. Yani nasıl bir elmiş, şöyle tutuyor. Ama gayet başarılı yine. Şimdi bu görselden bir video oluşturmaya çalışacağım. Bunu ilk başta bir bilgisayarıma kaydediyorum. Biliyorsunuz Etsy satışlarında video çok önemli. Çoğu satıcı yapay zeka ile çok kolay olduğu halde video ekleme olayını atlıyor arkadaşlar. Evet, anlıyorum. Her yaptığımız liste için video yapmak zor olabilir. Ama Etsy mağazanızdaki listelerde mutlaka bir video olsun. Çok satacağına inandığınız, güzel bir niş olduğunu düşündüğünüz listelere özel video yapın. Böyle Satar mı satmaz mı emin olamadığınız tasarımlar için de beden tablosu üzerinden yapılan video görselleri var Etsy'de. Mutlaka onlardan alın ve kullanın. Çünkü video koyduğunuz zaman Etsy video sahibi olan listelerin daha fazla sattığını düşünüyor. Gerçekten de daha fazla satıyor çünkü verilere göre. Dolayısıyla eğer listelerinize video koymuyorsanız en önemli silahlardan bir tanesini kullanmıyorsunuz, satış almanıza size yardımcı olacak. Ben şimdi bu lifestyle mockup'ını oluşturdum. Onu buraya ekleyeceğim. Burada create videos with Veo diyorum. Biraz önceki indirdiğim bu dosyayı bilgisayarımdan make this a short video for my Etsy listing diyerek gönderiyorum. Bu yapay zekanın en önemli özelliklerinden bir tanesi de promptları çok basit bir şekilde tuttuğumuz halde güzel sonuç alınması diye okudum. Ve şimdiye kadarki denemelerimde de gerçekten bunu görüyorum. Daha önceki videolarımda ben hep yapay zeka ile böyle bir görsel falan yaparken promptu da yapay zekadan alıyorum. Özellikle ChatGPT kullanırken. Ama bu yapay zekası için, bu yeni sürümü için Nano Banana'nın ve bu Gemini video oluşturmak için Veo üç kullanacak. Bu sefer bilerek kullanmadım hiçbir şekilde yapay zekayı prompt oluşturmak için. Merak ediyorum çünkü. Burası bir iki dakika sürebiliyor. Evet arkadaşlar, videoyu bitirdi. Video çok hoşuma gitti. Size de şurada izleteyim. Sesle koymuş ve harika bir iş çıkartıyor burada. Dudak hareketleri falan. Fakat Etsy için çok fazla. Çünkü Etsy'de zaten listelerde müzik oynatamıyoruz. Ama yine de göstereyim. Ondan sonra Etsy için yaptığımız işlemi nasıl sessiz yapabiliriz onu da göstermek istiyorum.
Ready for the holidays with this amazing new design. It is so soft and cozy, perfect for making your Christmas TikToks.
Evet, burada bayan şunu diyor. Tişört çok soft, çok yumuşak, çok cozy. Sanki reklam videosu çeker gibi bir video yapmış bize. Burada şimdi şunu da söylemek istiyorum. Her ne kadar ücretli şeyde de olsam bana video konusunda bu şekilde iki tane izin veriyor. Bu sadece Veo üç için. Eğer siz Veo iki modelini kullanırsanız onda limit daha fazla. Onu da nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim. Google A I Studio'ya gidin. Videonun başında da söylemiştim ya, Google'ın yapay zeka ekosistemi birazcık daha farklı çalışıyor. Aynı benzer yapay zeka araçlarına farklı farklı yerlerden ulaşabiliyoruz diye. Bu da bunlardan bir tanesi aslında. Buradan Veo ikiye ulaşabiliyorum. Aynı görseli buraya ekleyeceğim. Buraya şu promptu vereceğim. Make this a live short video for my Etsy listing. Evet arkadaşlar, Google A I Studio'dan Veo iki modelini kullanarak Nano Banana Pro'dan oluşturduğumuz Lifestyle mockup'ının videosu bitti. Bunda hem daha fazla hakkınız oluyor hem de Etsy için gayet uygun video görselleri. Dikkat çeker. Bunu ana resim olarak koyduğunuz zaman Etsy'ye, bir de video olarak bunu koyduğunuz zaman gerçekten dikkat çekici, insanları merak ettiren ve listenize trafik almanızda size yardımcı olacak güzel bir strateji. Dediğim gibi bunu her listinge yapmayın, o şekilde çok zaman kaybedersiniz. Ama satacağına inandığınız, zaten başka bir satıcının sattığını gördüğünüz tasarımlarda fark yaratmak amaçlı müşteriye değer verecek bir liste oluşturmak adına kullanabileceğiniz güzel bir araç. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar Google'ın yeni yapay zekası Nano Banana Pro'yu üç tane farklı senaryoda denedik. Birincisi tipografi konusunda kişiselleştirilebilir bir sipariş aldığımızda tasarımımızı nasıl müşteriden aldığımız isteğe göre kolay bir şekilde kişiselleştirebiliyoruz. Bunu gördük.
Daha sonra kişiselleştirilmiş tasarımı Recraft A I kullanarak sağ aşağısındaki Gemini logosunu sildik ve daha yüksek bir çözünürlüğe getirdik. Sonrasında ise yine Gemini'ye gelerek Nano Banana Pro modelini Gildan on sekiz bin sweatshirt'ünü kullanarak bir mockup oluşturduk. Mockup'ı çok güzel oluşturdu. Tam istediğimiz gibi oluşturdu ve sonrasında da mockup'ların üstündeki tasarımları farklı benzer tasarımlarla değiştirerek güzel bir mockup oluşturduk. Son olarak da bir tane lifestyle mockup'ı oluşturup bunu video haline getirdik. Ben son iki üç videomda genel olarak bütün print on demand iş modelini, Podbul'u özetleyici videolar çekmeye çalışıyorum. Videonun sonunda da hem etkileşimimizde bize yardımcı olan hem uzun bir süredir bizi takip edip Etsy mağazası açmaya zaman bulamayan izleyicilerimizi motive edici bir kampanya yapıyorum. Arkadaşlar, biz Podbul'da güzel bir yazılım yaptık. New York'taki yüksek kapasiteli baskı atölyemizin altyapısını dünyanın herhangi bir yerindeki Türk e-ticaret satıcılarına sunuyoruz. Podbul aslında bir yazılım projesi. İçinde Nano Banana Pro henüz olmasa da en kısa zamanda ekleyeceğimiz yapay zeka araçları var, mockup oluşturma araçları var. Direkt olarak Podbul'dan Etsy'ye listeleyebilme, Shopify'e listeleyebilme gibi detaylı bir yazılım altyapısı. Hem bu yazılım altyapısını destekleyebilmek için hem de işi sürdürülebilir kılmak için abonelik sistemimiz var. Aylık kırk dolara birçok özelliğimizden faydalanabiliyorsunuz. Podbul'u tedarikçi olarak kullanmak için hiçbir şekilde bu aylık kırk dolar ödemenize gerek yok. Fakat bu abonelik sayesinde Podbul hesabınıza birden fazla Etsy mağazası ekleme, kataloğumuzdaki fiyatlara yüzde yirmiye varan indirim, günlük yüz yirmi listeleme sırası, WhatsApp topluluğumuza erişim ve haftalık beş veya on arası trend tasarım fikirleri ve direkt olarak tasarımları paylaştığımız özel grubumuza erişim gibi birçok fırsat sunuyor bu premium paketimiz. Videoyu buraya kadar izleyen, kanalımızın karşısına ilk defa çıkan izleyicilerimiz için bir kampanya yapmak istiyorum. Eğer videoyu beğenip bir yorum yaparsanız ve yorumunuzun ekran görüntüsünü support at podbul nokta com e-mail adresimize gönderirseniz ekibim size iki aylık ücretsiz bir şekilde hesabınıza premium paket tanımlayacak. Bu sayede bu print on demand iş modeli size göre mi? Başarabilir misiniz? Kendinizi test etme fırsatı görebilirsiniz. seksen dolarınız da cebinize kalmış olur. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü bu videoları arkadaşlar gerçekten çok emek sarf ederek çekiyorum. Önümüzde yoğun sezon, Noel sezonu daha da zorlaşacak benim için. Yeni bir kanal olduğumuz için maalesef YouTube bizim erişimimizi kısıtlıyor. Daha fazla izleyicinin karşısına çıkıp bu Podbul projemizi daha fazla insana tanıtabilmemiz için bu yorumlar, bu etkileşim çok fayda sağlıyor. Bize bu konuda destek olurken de bizim de size iki aylık hem Podbul hem Print on Demand iş modelini denemeniz için bir fırsat olmuş olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoda sizlere Google'ın yeni yapay zekası Nano Banana Pro sürümünü adım adım gösterdim. Bu yapay zeka henüz Podbul uygulamamızda yok ama beni çok heyecanlandırdı. Belki videoyu çekerken de fark etmişsinizdir. Bazı yerlere ben inanamadım. Çünkü çok doğaçlama çektim bu videoyu. Çoğu denediğimiz şeyi aslında bu videoyu çekerken Denedim ben de ilk defa. Özellikle o mock-up'ları aynı şekilde tutma özelliği harikaydı. Umut ediyorum videoyu çok faydalı bulmuşsunuzdur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol satışlar diliyorum.